22 Ekim Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Boğa burcundaki seyri devam ediyor. Yani biz biraz daha maddi manevi alanda güven arayışı içerisinde olacak olduğumuz gibi yemeğe içmeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz daha rahatlayacak olduğumuz, güvenli, temkinli ve istikrarlı ilerleme sağlayacak olduğumuz durumları aktif edebiliriz. Günün genelinde yine agresif enerji bizimle beraber. Çarşamba, Perşembe ve bugün bu 3 günlük süreçte ister istemez agresif enerjilerin bizimle beraber olduğu bir tema çalışıyor. Ki geçtiğimiz 2 gün boyunca da bunlarla ilgili uyarılarımı yaptım ve aynı uyarılar bugün de geçerli. Bugün özellikle gene Mars-Plüto arasındaki olumsuz görünümün bizi etkileyecek olmasıyla beraber aynı zamanda rekabet, ego çatışmaları, güç çekişmeleri içerisinde olabilecek olduğumuzu, finans kaynaklarınızla ilgili özellikle yatırım alanında, para piyasalarında iş yapanlarınız varsa bu alandaki hareketliliğin olumsuz yansıyacak olduğu, kayıplar verilebilecek olduğunu anlatan göstergeler oldukça aktif. Yatırım konuları, para işlemleri, finansal kaynaklarımızla ilgili dikkatli olmamız gerektiğini vurgusunu yapıyor gökyüzü. Fazla risk almaktan uzak dur diyen görünümler oldukça güçlü. Bununla beraber tabii ki biraz belaya, kazaya, olumsuzluklara karşı da açık olduğumuz, gergin enerjilerin, agresif enerjilerin hakim olduğu bir gün temasına işaret ediyor gene. O yüzden gene böyle çok psikolojisine güvenmediğiniz, işte gittiğiniz yerin güvenliğinden çok emin değilseniz ve ilk defa gidiyorsanız gitmemenizi tavsiye ediyorum. Çok gece karanlıklarda böyle izbe, sessiz, sakin yerlerde kalmamaya özen gösterin. Trafikte ya da iş yerinizde, evinizde, hangi hayat alanınızla ilgili olursa olsun kimseyle dalaşmamaya, kavga çıkarmamaya, agresyon yaratabilecek her türlü durumdan uzak durmaya özen gösterin lütfen. Bugünün enerjisinde ciddi agresyonlar söz konusu olduğu için yaşanabilecek olumsuzlukların maalesef bizleri de olumsuz etkilemesi ve zarar görme durumlarımız söz konusu olduğu için dikkatli olmaya özen göstermemiz gereken vurguları tıpkı önceki iki günde olduğu gibi bugün de yapan bir gökyüzüyle karşı karşıyayız. Öğle saatlerinde biraz da olsa rahatlayacağız. Yani ufak da olsa bir nefes alacak olduğumuz bir zaman dilimi bizimle beraber olacak. Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm. Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm bu kadar agresif ve stresli enerjinin arasında böyle o bulutların arasından doğan bir güneş gibi olacak bizim adımıza. Daha iyimser olduğumuz bir bakış açısı içerisinde olabilecek olduğumuz gibi özellikle yaratıcılık gerektiren iş yapanlarınızı ciddi anlamda destekliyor olacak. Romantizm, duygusallığın ön plana çıkması, Daha vicdanlı bir bakış açısı içerisinde olmak, merhamet duygularının ön plana çıkması ve tabii ki burada yardım ve yardımlaşma temalarının da çalışacak olduğu bir süreç içerisinde olabiliriz. Kibar, nazik, yürekli, sempatik, anlayışlı ve merhametli bir enerjinin çalışmasıyla beraber o günün genelindeki o agresif enerjinin de demiş olduğum gibi biraz olsun yumuşamasını sağlayacaktır. Özellikle öğle saatlerinde ruhsal ve spiritüel çalışma yapmak isteyenleriniz, dua çalışmaları yapmak isteyenleriniz, olumlama çalışmaları yapmak isteyenleriniz adına öğle saatlerini çok rahat değerlendirebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Ama aynı zamanda burada sezgilerimizin ön plana çıkacak olduğunu unutmayın. Burada sezgilerin ön plana çıkması ve merhametli, vicdanlı yanımızın da birileri tarafından özellikle bu kadar gergin enerji varken suistimale de çok açık olacağız açıkçası. Bu yanımızın da çok fazla suistimal edilmemesine de dikkat etmemiz gerektiğini de vurgusunu yapıyor gökyüzü bizler adına açıkçası. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlar varsa yardım ve yardımlaşma temalarıyla da insanlara elimizi uzatabilecek olduğumuzu gösteriyor öğle saatlerindeki Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm. Sonrasında akşam saatlerinde ise gene dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Ay Jüpiter arasındaki kare açı kendini gösterecek. Bu da her türlü abartıdan uzak dur diyen bir görünüm olacak. Özellikle özgüven eksikliğimizin ortaya çıkması, olumlu ya da olumsuz her şeyi abartma eğilimi içerisinde olmamız, dar görüşlü, yargılayıcı, sorgulayıcı bir enerji ve gene parayla ilgili konularda kayıplar verilebilecek olduğunu anlatan bir görünüm olacak açıkçası. Burada her şeyin abartısına kaçmaktan doğabilecek sıkıntılar yaşanabilecek olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda doğru şekilde motivasyon olamamanın yaratacak olduğu maddi ve manevi anlamda da kayıplara işaret ederken bu büyüme enerjisidir aslında. Uç noktalarda olmaktır. O yüzden maddi ya da manevi hangi konuda olursa olsun uç noktada olup doğru şekilde gözlemleyememek, doğru şekilde gözlemleyememekten dolayı da doğabilecek yanlış kararlar alıp harekete geçme durumu da söz konusu olup ciddi anlamda kayıplar verebiliriz. Yani abartıdan ve aşırılıktan uzak dur diyecek bize akşam saatlerindeki Ay Jüpiter arasındaki görünüm. Gece saatlerine doğru ise Ay Plüto arasında bir olumlu görünüm gerçekleşecek. Burada biraz daha yapılandırma içerisinde olabilecek olduğumuzu gösteriyor. Biraz daha buradaki çalışacak olan enerji zorbalık olmayacak tabii ki burada.
Ama değişimlerin söz konusu olabilecek olduğunu ve bu değişimlerin de yapıcı bir şekilde hayatımıza doğru şekilde yansıması, düşüncelerimizi realist bir biçimde ortaya koymak, objektif bir bakış açısı içerisinde olup kendimize, olaylara, karşımızdaki kişilere neyle ilgili olursa olsun objektif bir bakış açısı içinde olup bir ilerlemeyi de sağlayabilecek olduğumuz potansiyelinde aktif olabilecek olduğunu gösterecek açıkçası. Ve bununla beraber de biraz daha rahatlayacak olduğumuzda bir enerji. Evet, Cuma günü de çok rahat değil, dikkatli olmak zorundayız. Açıkçası gene agresif enerjiler, travmatik durumlar, kazalar, sakarlıklar, yangınlar, patlamalar, doğal afetlerle ilgili haberler alabilecek olduğumuz gibi kendi özel hayatımızda da yaşanabilecek her türlü agresyon, çatışma ve kavgadan da uzak durmamız gerektiğinin de vurgusunu yapıyor olacak gökyüzü bizlere. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.